Kanka. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz SCOLOPH Team'e. Bugün Batuhan kankimle akacağız. Batuhan'ı köleleyeceğim ben.
Evet.
Ben yine köle kanka.
Kardeşim yanına ne istersin? Ne alayım? Aklımda şu var gibi.
Wow kardeşim. Ben bununla oynayacağım ya bugün.
Burnu alasın.
Arkadaşlar sakin. Sakin. Şaka şaka. Öyle bir şey yapmayalım. Kanka savaşçı ürünüyle girecektim. Savaşçı ürünüyle gireyim mi?
Manyak. Yok girmem.
<laughs> Manyağım kanka.
Manyak mısın oğlum? Psikopat mı görmek istiyorsun?
Psikopatım. Psikopat. Ari kanka full yürüme hızlı Franco kasacağım. Fırtına çıkacağım %20 hız. Bot 80. Baskın 25. %5 de şeyden gelecek.
Yuzong'un adına bak. Aga be.
Kim?
Yuzong.
Yuzong. Seni seviyoruz. Ama o seni sevmiyor.
Denen denen.
Arkadaşlar Mehmet'in ufak bir iş çıktı bu arada, o gelemedi.
Evet.
Batuhan ile Akmaca.
Bu videoda bir şey olsun.
Kanka var ya bak, sağlam bir bilgisayar toplarsam var ya, öyle bir video çekeceğim ki.
Hadi bakalım.
Yukarısı kanka, yukarısı. Yanımda gördüğünüz tipsiz Batuhan.
Kritik.
Ha, oyunun sesi ne biçimmiş öyle ya.
Ben mi kritik?
Tamam, düzelttim oyunun sesini de.
Vurdu gol oldu.
Biz parlaklığı arttıracağım.
Minyona 100 vurdu.
Evet. Normalde ben parlaklığı fazla sevmiyorum. Bunu var ya döveriz aslında da. Şunu bir dövsek mi kanka? Angel'ı var ya bir çeksem yamulacak kanka saniyesinde. O çekecek çekecek. Gitme. Hayır gitme diyorum.
Ay ben safra çok geç attım.
İnadına. Kanka vurma vurma kaç. Bruh.
Kaçamayacağım.
Bruh.
Çok geç attım ya. Öldüm.
Tamam. Hiç yoktan iyidir abi değil mi?
Yani.
Ay minyona can yenilememi bozdurdum.
Nereye verdi?
Kanka gel. Minyon ölmesin bak. İki tane altın minyonu var burada.
Gelmeye çalışıyorum.
Oğlum fiske basmadım ki, bana küfür ediyor. Fiskeni diyor.
Aynen kanka. Bunlar oyunu bilen cahiller. Çekersen benim de
Al kanks. Kanks ne yapıyorsun kanks?
Abi bana bak lan.
Kanka adam anana saldırdı.
Bana öldü. Abi çok kötü oynadım şu an. Düzelir düzelir. Abi bir iki.
Düzelir düzelir. Ben iki tane kill aldım. Franco ile taşımaca. O sen yine kill almışsın lan bir tane. Güzelsin oğlum sen.
Angela bana özel. Zilong'la Hylos kesmece. Agalarla Hylos. Ya beni bir bırak.
Agalarla çekememece. Çekemedim kanka. Rezalet çektim yemin ediyorum bak.
Bekleme süresi burada sapık herif.
Kanka senin artık kesmen lazım, ben minyona vurmayacağım. Son bir hit al sadece.
Tek gitmesin şu.
Şurada biri var bak. Allah Allah. Kanka Franco şu minyonların birinde. Bunda mı lan? Franco yok lan ortalıkta.
B60.
Abi vallahi keşke otomatik bassaydım ya. Dümdüz ateş ediyor abi. Buna otomatik basacağım sıradaki sefere.
Bazen Franco'nun pandası fazla.
O çalmadı değil mi? Kanka sana ulti basacak.
Bassın ölmem de.
Kes bunu. Onu yakalayacağız. Oha, fırla bastı kanka herif.
Tamam ben kritik çıktım. Saldırı botu.
Gel gel Angela gel. Abi çok bak azıcık daha uzun olsa var ya. Çök Esma çök, altına çök. Kaç çöktün?
39.
Hiç fena değil.
İyi oğlum.
Şuradan bir hareket şimdi.
1 milyon.
Kanka manyaklar geliyor.
Şaka yaptım, 1 milyon.
Manyaklar geliyor. Sakin ol. Bunlar sadece bir manyak. Sana zarar veremez. Ay ananı evinden alıyorum diye başlık böyle. Franco uf.
Aa, Franco senden oldu.
Adamsın.
Çok güzel oynadık be.
Aa, lan base basıyordum, bekle.
Eğer.
Kanka harika video oldu bu arada ya.
Evet.
Çök Esma çök.
Çok eski oldu.
Kanka bu kuleyi alırsak var ya bizim takım hayvan gibi öne geçecek. Abi kanka ölüyorum. Ölüyorum.
Bana mı yaptın?
Ölüyorum lan. Öldüm o. <laughs> Gülmesene lan. Rezil oluyoruz burada. Bruh.
Ya valla.
5 kere kestik. Adamlar bizi 3 defa kesti.
Diyorum şimdi.
Sen 4 kill ne ara aldın lan, adamsın. Vuracaksın ha. Ağam.
Yozon gelmiş, hoş gelmiş.
Batuhan yargı dağıtıyor. 720p.
Agalarla yargıda etmedi.
Evinden alacağım, bekle. Bekle dur. Evinden alacağım. Seni evinden aldılar.
Kafaya
Bruh. Çuğ geldi. Çuğ geldi abi. Kan sen öleceksin mi? Ölme. Şuna basayım ben ultiyi bunu.
Yaptım ama en azından Franco çıkar. Kanka bizim çoğu biraz soru geride.
Kanka bu ölmeye çalışıyor herhalde. Yo ölmedi. Çekeceğim ben buna.
Helal olsun.
Ben bunu çekeceğim ha.
Videoda mısınız?
Bruh. Hylos geliyor. Hylos geliyor bruh. Hylos bruh moments.
Duymuyorsunuz mu lan?
Ya gel, duyuyor sesini. Geliyoruz. Kanka oyuna odaklandım, konuşamıyorum şu an. Geliyor geliyor ses.
Videoda mısınız?
Videodayız aynen.
Aa, telefonumu da bırakmış.
Batuhan kardeşimi kastırıyorum.
Kanka ben 72 kritik vuruyorsam o.
Sen nesin?
O oynuyor.
Kan yalnız 6 kişi ölmüş takımda, 5'i biz.
Bra.
Bruh. Ama 13 kill alınmış.
Daha iyi bir fikrim var bilek.
13 kill alınmış. 7 artı 5. 12'sinde bizim kattığımız var kanka. Ah, tamam, Angela'yı kessin o. Bruh. Bekle dur uyu.
Çift kritik kanka tamamdır. Şimdiden 1072 kritik vuruyorum zaten 2K oldu.
Kanka base basıyorum adamların kulesinin önünde. Aha geliyorum.
1.5K oldu.
Çekme zamanı. It's all about çekme zamanı. Hadi abi hadi. Hadi abi alo. Kule altı girmeyecekler ki.
Çökelim kanka şuna bir. Çökemedik. Ya. Kanka. Kan ne yapıyorsun? Tamam. Kaçamadı. Aa. Kanka. Ölme. Geliyor manyak geliyor. Deli geliyor. Kaç kaç.
Beni tanıtlaman lazım.
Slowladım onu, sen kaç. Oh geçtim önüne. Şimdi fiske atıp kaçma zamanı.
At kule al.
Bruh.
Gerek kalmadı.
Var ya bak çekiyordum oğlum az daha ya. Aha. Ona var ya bir ulti bassam.
6K kasmışım ve 6-3 gidiyorum. Bayağı iyi maç.
Kanka. Ya abi Zilong. Vur kanka sen onu. Kaç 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 kaç. Orada TF atmaya değmez kanka.
Harbiden değmedi bu arada.
Abi bizimkiler daha yeni geliyor.
Safı çok geç.
Adam burada ne yapıyordu kanka? Adam şurada ne yapıyordu? Mantıklı bir açıklaması var mı? Buff'ı bile alamamış.
Hadi çoğu at adamı.
Ya Chu var ya bu arada gerçekten fena oynamıyor.
Evet çoğu güzel oynuyor ya.
Aynen kanks. Biz ölmeye başladık lan, ne oluyor bize? Aa sesin gitti, bir saniye düzelteyim. Arkadaşlar sesi düzelttim.
Telefonu sessiz aldım.
Al kanka al. Geliyorum yukarı bu arada.
Ben şu mid farmı alayım.
Bruh, Hylos kaçtı. Buna basayım abi. Bu salak gibi saldırdı Angela içine girdiği için.
Önce de içine girince öyle zor yapmam.
Kan bu arada oyun ufak bir donuyor mu yoksa bana mı öyle geliyor? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, oyna buna. Oyna buna. Helal lan Chu sana. Chu gerçekten oyun oynuyor abi.
İşte şöyle maçıma şöyle adamlar gelsin benim canımı yesin.
Aynen şunu alsak kanka çok güzel olmaz mı? Çok güzel olur. Tamam. Tamam kanka kaç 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 kaç. Öküz geliyor. Öküzü stunladım. Kaç.
Oha bir sapat bırakın beni.
Sen kaç, ben kurtarırım. Chu gelse aslında var ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben oraya bir ultiyle gelirim.
Aha Chu. Chu adamsın kanka sen. Abi adamın cana baksana. Bruh.
<laughs> Franco güzel çekti.
<laughs> Kanka Alu taşıyor mu lan oyunu? Abi Alu oyunu taşıyor. Alu'ya oyunu verme kanka. MVP sen ol. Bak kule hasarının %50'si sende.
Zor kanka.
Ben ne yazdı kanka aşağıda?
Adam harbiden.
Hiçbir şey anlamadım yazdığınız. Geliyorum oraya.
Harika oyun.
Bok gibi takıma düştük AQ. Okey. Bruh, çok hızlı koştu lan. Çek onu. Evinden alamadım, olsun. Kan var ya. Çok iyi yerdeyim şu an var ya bak. Öyle bir çekeceğim ki burayı. Hadi. E kaçıyorlar abi. Sola kaçtılar. Kan şu Franco'ya basıyorum ultiyi. Anası. Franco'ya sana basayım abi ben gücü. Buna var ya hayvan gibi vuracağım kanka. Ona da vur hayvan gibi sen. Ben öndeyim abi. Şey vuramaz merak etme. Öldüm. Üf, abi bir şey diyeyim mi? Bak bizim Chou gerçekten fena değil.
Harbiden bizim şu bayağı bayağı oynuyor.
2-5-15 gidiyorum. Evinden alırım oğlum adamları.
Lord'a saldır.
Ha, Lord'a saldırmaya gerek var mı sence? Evet, Gavat var kanka karşıda. Şu an var ya bu darlanmaya dayanamazlar ya. Pis darladık kanka adamları. Üf, ne diyorsun? Kanka adamların yani yamulttuk abi adamları.
Evet, çok güzel maçtı.
Kanka gerçekten eline sağlık.
Seninle kardeşim güzel.
Yani üstü yardık, kuleleri söktük üstten.
<laughs>
<laughs>
Kuleleri oldu.
Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz.